Kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer ise D T O kavramına bakacağız. D T O Data Transfer Objesi olarak geçiyor. Neden kullanılır? Öncelikle tabii ki de mantığını anlamamız gerekiyor. Bizim burada daha öncesinde user isimli bir entity sınıfımız vardı. Biz kullanıcıya I D, name ve soyad şeklinde değerler vermiştik. Fakat burada diyelim şifre de olsaydı şifre alanı ekleyelim. Diyelim şifre girdi. Bu şifreyi de mi kullanıcıya geri döndürecektik? Çünkü controller kısmına baktığımızda dostlar, burada dikkat ederseniz kullanıcıyı geri döndürüyoruz. Tabii ki de geri döndürmememiz gerekir. Dolayısıyla her zaman bu şekilde entity sınıfları yapmak bize yetmeyecektir. Benzer şekilde D T O sınıfları da yapmamız gerekiyor. Kullanıcı veri giriyor. Veri girerken I D değerini kullanıcı girmeyecek. Bu veri tabanı tarafından otomatik oluşacak. Dolayısıyla I D'nin de aslında doğrudan girilmemesi gerekiyor. Bunun için D T O sınıfları oluştururuz. Bakın şu şekilde şu ana kadar kontrol, bir de servis sınıfını oluşturalım ki daha düzenli gidelim. Servis diyelim, ardından user service şeklinde kalsın. Hiç unutmadan buraya servis anotasyonunu da yazalım. Şimdi bizim entity sınıflarından, bakın entity sınıflarından D T O'lar oluşturmamız gerekiyor. Yeni bir paket oluşturalım. Paket ismi D T O olsun. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Örneğin user diyebilirsiniz. Login veya register. Biz genelde şu şekilde yapıyoruz. Kullanıcının gireceği şeyler request olarak geçiyor. Bir tane daha oluşturalım. Sonuçları döndürmek için. Çünkü sonuçta şifreyi döndürmeyeceğim. Ama veri girerken ise şifreyi almak zorundayım. Bu şekilde olsun. Nasıl yazacağız tek tek dersiniz? Buradaki Lombok anotasyonlarını öncelikle kopyalayın ki daha sonrasında uğraşmayın. Şu şekilde yapıştıralım. Bakın buna sakın gidip entity yazmayın. Bunlar veri tabanı tablosu olmayacak. Sadece kullanıcıya cevap döndürmek için kullanacağımız sınıflar olacak. Dolayısıyla entity, table, I D gibi şeyleri yazmayın. Sadece Lombok anotasyonlarını ekledik. Sonra bunların tamamını kopyalayın. Request'e gelin. Önce bir yapıştırın, sonra gereksizleri sileceğiz. Şimdi request, yani kullanıcının girdiği değerler. I D değerini kullanıcı girmeyecek. Onu siliyorum. Kullanıcı evet name girsin, soy isim girsin ve şifreyi girsin. Geriye değer döndürürken ise evet kullanıcıya I D değerini döndürelim. Tamam. İsmini döndürelim. Soy ismini döndürelim. Bakın şifreyi döndürmeyelim. Bunun yerine tarih döndürebiliriz. Şu şekilde. Tabi bu veri tabanında da olsa daha iyi olur ama şimdilik böyle olsun. Yani burada farklı şeyler de döndürebiliriz.
Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi gelelim controller kısmına. Öncelikle dostlar, yeni bir kullanıcı diyelim oluşturacağız. Hemen sıradan bunların hepsini silelim. Bakın controller şu an bu şekilde post mapping şeklinde yazalım. Post mapping response entity şeklinde yazalım. Fakat servis sınıfını çağırmamız gerekecek. Dolayısıyla hemen buraya geleyim. Private final user service şeklinde yazalım. Altını çiziyor. Bizim için parametre olarak constructor'a ekledik. Böyle yapabilirsiniz. Veya bakın hiç uğraşmazsınız. Daha önce de göstermiştim. Şu şekilde Spring çok akıllı. Buraya user service yazdığınız an kendisi sizin için oluşturdu. Kullanıcı servisi içerisinde save metodu tanımlayacağım. Oraya user'ı vereceğim bu şekilde. Şimdi user service'e gelelim. Save metodunu oluşturalım. Geriye user dönsün. Ardından burada da bilindiği gibi servis sınıfının repository sınıfını çağırması gerekiyor. User repository diyelim. Nokta kayıt işlemi yapacağız. Yani onun hazır olan save metodunu kullanacağız. User'ı vereceğiz bu şekilde. Nokta var dediğimiz an bu kaydedilen kullanıcıyı bize geri döndürecektir. Onu da bu şekilde return edelim. Yani ters mantık artık başlıyor. Burada veri tabanına kaydettik. Sonra onu geri döndürüyoruz. Geri döndürdük. Controller koduna gelelim. Nokta var diyelim. Geriye saved user yani kaydedilmiş kullanıcı geldi. Kaydedilmiş kullanıcıyı geri döndürelim. Bakın bu şekilde. Normalde böyle yaparız. Böyle yaparsak ne olur dostlar? Şifre de geri döner. Bunu gösterelim. Öncelikle tablomuzu silelim. Tablomuzda hiçbir şey olmasın. Biz burada varsayılan olarak bu arada Uzay isimli bir kişiyi oluşturuyorduk. Dolayısıyla bu kodları da artık silelim. U R L tanımlamadık. Böyle diyelim. Path'i de belirtmiş olalım. Şimdi artık add user ile yeni bir kullanıcı ekleyeceğiz. Buraya geliyoruz. Add user diyoruz. Post metodunu kullanacağız. Raw diyoruz. Bakın şu an D T O'yu kullanmadık. Lütfen dikkat edin. D T O'yu oluştursak bile henüz kullanmadık. Sadece user'ları kullanıyoruz. User'ın I D değerini ben girmiyorum. Name şeklinde şöyle yapıştıralım bunları. Ardından evet, kullanıcı ismi verelim. Daha sonrasında bir soy isim verelim ve şifreyi verelim. Şifre de şu şekilde bir iki üç şeklinde olsun. Burada dostlar post metodunu kullanıyoruz. Bakın evet, eklenmiş oldu. Yeni bir kişi oluştu. I D'si bir, ismi, soy ismi, fakat şifreyi de görüldüğü gibi geriye döndürmüş olduk. Üstelik I D değerine girmedik. Buna dikkat edin.
Biz burada şifreyi geri döndürmek istemeyiz. Dolayısıyla şöyle bir dönüşüm yapmamız gerekiyor. Unutmayın, iş mantığı servis katmanında olduğu için bu kodları mutlaka servis katmanında yazmanız gerekiyor. Burada görüldüğü gibi bana user türünde bir şeyler döndürüyor. Ama ben user türünde değil, response yani şifre olmayan şekilde döndürmek istiyorum. Dolayısıyla buradaki saved user yani user türünde olanı user response türüne çevirmem gerekiyor. Daha sonraki derslerde builder kullanımında gösteririz. User response diyelim. User response eşittir. Tabi doğrudan parametre vererek de yapabilirsiniz de şu an set metodunu kullanalım. Evet, gelelim user response şöyle yazalım. User response. Bunun dostlar I D'sini veri tabanından otomatik olarak oluşacak değeri alsın. Benzer şekilde name'i alsın. Yani veri tabanındaki kayıtlı kullanıcının ismini alsın. Ve user response diyelim. Nokta set diyelim. Soy ismini de alsın. Bakın soy ismini de alıyor. Bitmedi, bir de kayıt tarihini de kullanıcıya döndürüyorduk. Ama bunu sadece kullanıcıya döndürüyoruz. Şu an veri tabanına kaydetmediğimize dikkat edin. Local date time nokta now şeklinde kullanalım. Evet, bu şekilde olsun. Sonra kullanıcıya artık user response türünde bir cevap döndürüyorum. Bakın dönüşüm işlemlerini servis sınıfında yaptık. Fakat normalde bunu özel tabii mapper sınıflar tanımlayacağız ama şu anlık bu şekilde olsun. Artık geriye user response türünde dönüyor. Dolayısıyla controller sınıfında da döndürdüğüm değerin değişmesi gerekiyor. Artık user değil, user response döndüreceğim. Çünkü buradan bakın servisten gelen değer artık user response türünde olacak ve bu şekilde ekrana yazdırma işlemini yapacağız. Ve kullanıcının girdiği değer de user türünde değil, user request türünde olacak. Buna lütfen dikkat edin. Dolayısıyla servisin kabul ettiği sınıfta user request türünde olacak. Şimdi bu user request türünde olacak diyoruz ama veri tabanı user türünde istiyor. Neden derseniz repository'e gelelim. Bakın repository kodlarına bakalım. Bu user türünde bir değer istiyor. Dolayısıyla user türüne onu da çevirmemiz gerekecek. Görüldüğü gibi boilerplate kod çok artıyor sonraki derslerimizde ve ardından mapper'lar ve hazır mapper'lar gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Bu kodlar çok kısalacak. Bu sefer ise user'a dönüştüreceğiz. User, user eşittir new user diyelim. Şu şekilde olsun. Şuna user demişiz ona. Dolayısıyla users user iki diyelim. Bakın user iki nokta set. Ardından şöyle yapalım. Set name diyelim.
Ki bu işlemleri veri tabanına kaydetmeden önce yapmamız gerekiyor. User nokta setName kullanıcının girdiği değer olacak. User nokta getName benzer şekilde user iki nokta set password kullanıcının girdiği şifre olacak. Bakın, kullanıcıdan şifre alıyoruz. User nokta set soyad kullanıcının girdiği değer olacak. Zaten başka bir metot da burada kalmadı. Şimdi artık bu user'ı görüldüğü gibi user iki veri tabanına kaydetmemiz gerekiyor. Sadece bunu iki yapacağız. Bu şekilde. Bakın, dikkat edin. Kullanıcı user request girdi. Bunu user'a çevirmem gerekiyor çünkü veri tabanına kaydedeceğim. Veri tabanı user türünde istiyor. Çevirme işlemini yeni bir user oluşturarak yaptık. Daha sonrasında veri tabanı bana bir user dönüyor. Ama benim cevap olarak user response'a ihtiyacım var. Onu da user response'a çevirmem gerekiyor. D T O'nun temel mantığı bu şekildedir. Şimdi çalıştıralım. Bakın, girerken dostlar yine şifre girmeyeceğim. Özür diliyorum. Girerken burada görüldüğü gibi şöyle yapacağız. Girerken kayıt tarihi girmeyeceğiz. Dönerken de bize şifre gelmeyecek ama kayıt tarihi gelecek. Çalıştıralım. Bakın, şifre gelmedi ve kayıt tarihinin geldiğini görmektesiniz. D T O Data Transfer Objesi en kısa tanımıyla bu şekilde kullanılır.